Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Burak. Yanımda Bin Şomet var. Bugün arkadaşlar bu Selami gibi şaşıracağız. Çünkü gizli yeni bölüm geliyor arkadaşlar. Bu diğer bölümler gibi uyumlu değil. Farklı bir bölüm arkadaşlar. Yanımda da Ben Şomet var.
Evet.
O da videoda olacak arkadaşlar. Neyse videoya geçelim. Saç stilimi beğendiniz mi? Beğenin lan. Beğenin. Vallahi iyi filmdi ama. Ha. Bence de. Selami nerede? Sence? Uyuyor. Evet, uyuyor. Şaşırmadım. Neyse hadi ikinci bölümü açalım. Tamam. La elektrikler gitti. Selami haberi yok herhalde. Ne oluyor, bu ses ne? Allah. Neredeyim ben? Ne oluyor lan? Oğlum bu sesler ne? Biri Miba diyor. Ne oluyor lan? Hayda bir gezinelim. Burası neresi acaba? Selami ile Penguen, evet Penguen de Selami burada. Selami'nin uykusunu bozmayacağım. Uyuyor bu. Penguen uyan lan. Aa, neredeyim babaanne? Ya babaanne ne la? Ve hepsi toplanırlar. Biz nasıl bir yerdeyiz böyle? Selami sen de uyanmayı başarmışsın ama hala uykum var.
Selam gençler.
Lan sen kimsin? Bu ne? Bu ne, uçan bir Mahmut var burada. Sen kimsin? Sen kimsin?
Sana ne lan?
Kardeş sen hayırdır lan? Sen benim arkadaşlarımla nasıl konuşuyorsun ne? Hayırdır lan sana? Bir.
Sana ne lan?
Ah! Ne vuruyorsun lan? Ah! Kafam kırıldı. Babaanne, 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 babaanne. Bu da babaanneye taktı. Sen kimsin? Sen kimsin? Bize kim olduğunu söyle.
Sana ne oğlum? Sana ne?
Lan kafana vuruyorum, niye canın acımıyor mu? Bir. Sen kimsin? Sen yine uykuya daldı. Sen kimsin?
Ben Hayalet Mahmut. İyi biriyim de çocuklar.
Ne lan? Hayalet Mahmut mu? Oğlum bu nasıl isim lan?
Evet.
Bu ne garip bir isim ya. Ne garip bir isimmiş ya halala. Babaanne diye ismin olsaydı keşke. Ya Penguen sen babaanne Sen babaanneye taktın bugünlere ha.
Ben biraz çağırın da.
Sana ne lan? Baş zaten korkuyorum. Şef şiş. Neyse.
Bence anneanne olsun.
Mantıklı. Piş. Şimdi biz neredeyiz? Bizim nerede olduğumuzu söyle. Biz neredeyiz? Kurtar bizi buradan, iyi bir babaanneysen. Ya bak penguen. Bu babaanneye takmış. Senin babaannenin adını. Piş. Ya bu yine uyudu ya. Sen bizim nerede olduğumuzu söyle Hayalet Mahmut Bey.
Niye söyleyeyim?
Kötü biri misin yoksa babaanne?
Ben de nerede olduğunuzu bilmiyorum. Ne bileyim ben. Hayaletim diye her şeyi bilmek zorunda değilim.
Bu da doğru.
Ben gidiyorum. Şehirde yaşamayacağım.
Lan adam gitti lan. Ya Selami çok horluyorsun lan. Ya uyandırayım mı şunu çok? Oğlum ayı gibi eşek gibi horluyor. Uyandırayım şunu. Selami uyan. Ay ne oldu ya? Eşek gibi horluyorsun. Ben hayatta horlamam. Ya yine bayıldı. Yine uyudu. Neyse hadi gel bir gelin etrafa bakalım. Herkes ikili gruba ayrılsın. Ben Muhittin'le gideyim. Sen Penguen Selami ile git. Hadi gel Muhittin. Tamam. Ya sen de bir uyansan şaşardık zaten Selami. Ay ne horlaması ya. <laughs> Ya yine yattı, yine yattı şerefsiz ya. Ben bununla uğraşamayacağım. Git lan burada kal. Lan adamı vurdum, adam hala horluyor. Adamı vurdum, adam uçtu hala horluyor. Neyse gideyim ben. Gelirsin sen de arkamdan. Ya tamam geliyorum ya. Ya. Uyumasan şaşardık zaten. Neyse gideyim ben ya. Bu da ne böyle? Şifre falan yazıyor olabilir. Muhittin! Muhittin ne oldu Steve? Bir şey buldum gel. Kitap gibi bir şey. Bu ne böyle la? Sence açmalı mıyım? Aç aç. Bir bakalım. Belki bir şey falan vardır içinde. Bu ne be? Burada minnak minnak yazmış bir yazılar var. Bak diyor ki 1, 2, 3. Bunu okuyamıyorum. Başka dilde yazmışlar. 1, 2, 3. Hayalet mami. Ne oluyor? Aa! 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 Haha, tam da istediğim gibi oldu. Şunu götüreyim. Neyse sorun değil. Aa! Oh. Ay biz neredeyiz? Oh. Bilim. Muhittin. Muhittin neredeyiz biz? Evet patronum, içine düştüler, getirdim size şöyle. Güzel güzel, planımız işe yarıyor. Neyse sen diğerlerinin yanına git. O Selami ile Penguen adlı kişilerin yanına git. Tamam efendim. Gidiyorum. Haha. Harika be. İşte bu. Babaanne. Ve bölümümüz bu kadardı. İzle. Babaanne.